Lübnan-İsrail sınırında işaret fişeği atışları. İsrail Lübnan'ın güneyini füze atışına tutuyor. Dünya ve Gündem YouTube kanalından hepinize selam. Lübnan ve Gazze'den atılan füzelerden sonra İsrail kuvvetleri sınıra işaret fişeği attı ve ardından Lübnan bölgesini füze yağmuruna tuttu. Yeni bir bilgiye göre ise Suriye'den İsrail'e atılan füzeler Lübnan'a düştüğü ifade edildi. İsrail ile Lübnan arasındaki bir haftadan beri en büyük olay bu oldu. İsrail bölgeyi füze atışına tutmaya devam ederken sınırda kargaşa olduğu söylendi. Aynı zamanda ise Kudüs'te İsrail güçleri ile Filistinliler arasında kargaşa olduğu bildirildi. Gelecek son dakika gelişmelerinden haberdar olmak için kanalımıza abone olup videomuzu beğenebilirsiniz. Bir sonraki gelişmede görüşmek üzere.